Deizm ve deist nedir? Deizme göre insanlar neden yaratılmış? Var eden, var ettiklerinden bir şey bekliyor mu? Kur'an'ın e, bilimsel olmadığı ve o dönemdeki ilkel toplumlara hitap ettiğini. Öldükten sonra ne olacak? Din insanları kirletiyor. Din insanları koyu karanlıklara atıyor. İhtiyaçlarımızı tam karşılayan bir din mi insanlığı karanlığa atıyor? Yoksa hiç araştırma bile yapmadan bilmiyoruz, yoktur, dogmadır, inanmıyoruz, böyledir diyen bir inançsızlık mı insanı karanlığa atıyor? Bu videoda Soramazsın isimli videonun deist bölümündeki arkadaşın İslamiyet ve iman hakikatlerine yönelttiği soruları ve aynı zamanda sorulara verilen yanlış cevaplar hakkında donanımlı, delilli ve altı dolu bir video çekeceğiz. Bu videoyu samimi ve vicdanlı olarak izleyen bir insan gerçekten deizm hakkındaki bütün sorularına ve deizmin ne kadar mesnetsiz ve delilsiz bir inanç olduğuna dair cevap alacağına inanıyoruz. Öncelikle bu videoyu çekme amacımız herhangi bir isim veya sıfatı kötülemek değil, yanlış bilinen ve yanlış öğretilen ve bunu da sosyal medya aracılığıyla insanlığa yanlış aktaran bir kesme cevap vermek ve aynı zamanda bu videodan sonra şüpheye düşen, aklı karışan kardeşlerimize yardımcı olmak ve bunları da elimizden geldiğince mantıki deliller ve aynı şekilde bilimsel metotlar üzerine yaparak cevap vermeye çalışacağız. Deizm ve deist nedir? Deizm, bu evreni yaratan biri var fakat bu evreni yaratan evrene müdahale etmiyor ve evren hakkında hiçbir kanun koymuyor. Bu inanca sahip olan insanlara deist diyor. Kendi içinde biraz dallanıp budaklanmış bir akım. Yani yaratıcının devam ettiğine ve hüküm koyduğuna söyleyen arkadaşlar da var. Ama temel mantığında yaratıcının kainata bir müdahalesi olmadığını söyleyen bir görüş. Ve bu videoyu çeken arkadaş da bu şekilde olduğunu söylediği için biz bu alan üzerinde durmaya çalışıp videodaki elimizden geldiğince bütün sorulara cevap vermeye çalışacağız. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Biz her sorunun en ayrıntılı açıklamasına kadar açıklasak bu video beş saati geçer. O yüzden genel hatlarıyla açıklayıp devamında yeni gelecek olan serimiz Cevaplayamazsın serisinde Burak kardeşimiz bu sorulan soruların hepsine en ayrıntılı şekilde cevap verecek inşallah yakın zamanda. Ama biz bugün ana mantıklar üzerinde gidip ayrıntıları da ufak açıklamalar yaparak inşallah iman hakikatlerinin ne kadar mantıki, ne kadar doğru, ne kadar bilimsel, ne kadar modern, ne kadar akılcı, ne kadar duru ve temiz olduğunu göstereceğiz. Şimdi birinci yol üzerinden gidiyorum. Yani yarattı ve bir sistem koydu, bir kod koydu ve elini çekti, artık evrene müdahale etmiyor. Bunu örnekler vereceğim videonun içinde. Onu verme sebebim de aklımıza daha yakın gelmesi için. Mantık yolundan biri de bilinenden bilinmeyene geçmedir. Bir insan koşmayı öğrenirken hani yürüyorsun ya, daha hızlı yürüme anlamlandırdığı gibi birçok insan birçok şeyi daha önce bildiğiyle anlamlandırıp bilmediğine geçiyor. Biz de bugün bildiğimiz örneklerden anlayamadığımız ve bilmediğimiz örneklere geçeceğiz ki aklımız anlayabilsin diye. O yüzden videonun içinde bol örnek olacak. Şimdi vereceğim örnek aslında bu deist arkadaşları destekleyecek nitelikte olacak. Başına itibariyle söyleyeyim. Sen bir saat üreticisi olduğunu varsayalım, tamam mı? Ve sen bu saati üretirken her bir saat için saatin gerekli olan malzemelerini getirip yapmak mı daha kolaydır? Yoksa bu saati fabrikasyon olarak üretip bunu bir kod sistemiyle üretip seri üretime geçmek mi daha kolay? Fabrikasyon olan daha kolaydır, değil mi? Şimdi bu dediğim aslında deistlerin bu söylediğine birazcık yardım gibi oldu yani. O da kainatı Allah aynı şekilde bir kod sistemi üzerine devam etti.
Fakat e, bu sorunun içinde bir soru daha doğuyor. Ama sadece bir model yok. Hayvan model, insan model, bitki model. Onu da şöyle diyebiliriz. Her bir model için bir sistem üretti. Böyle diyebiliriz değil mi? Yine mantıklı oluyor. Fakat şöyle bir ayrım giriyor. Olayları sadece insanlık olarak tüzel kişilikle bağlarsak insanlık kavramı insanların zihninde basit düşebilir. Olay sadece insanlığa indirgenmeyip aslında her bir insanın, yani genelden özele inerek bir model olan insanlık değil de her bir bireyin yaratılma durumu söz konusu. Şimdi üç yüz bin tane insan doğuyor. Aynı zamanda üç yüz bin tane insan da ölüyor. Ve bu doğan insanların her birinin fiziksel özellikleri farklı. Her birinin karakteristik özellikleri farklı. Her birinin duygusal özellikleri farklı. Her birinin siması farklı. E şimdi böyle olduğu için her bir insan için bir sistem koymak mı daha kolay, yoksa her bir insanın her bir özelliğini birebir yaratmak mı daha kolay? Sence? İyi düşün.
Birebir yaratmak daha kolay da.
Birebir yaratmak daha kolay. Şimdi her bir insan için bir sistem koymak demek zaten faal bir yaratıcı oluyor. Neden? Çünkü sürekli bir yaratılış söz konusu. Yaratılışta geçtim. Şu anda vücudumuz bir ilaç gibi yapılıp bırakılan bir şey değil, devamlı yenilenen bir terkiptir. Örneklendirelim onu. Bizim vücudumuzda bir sene boyunca ölen hücrenin ağırlığı toplam doksan kilograma denk geliyor. Ve ölen deri hücrelerimizin ağırlığı da kırk beş kilograma denk geliyor. Her gün vücudumuzda iki yüz milyar al yuvar ölüyor ve her saniye on bin al yuvar yaratılıyor. Ve vücudumuz altı ay sonunda tamamen yenilenme durumu içinde bulunuyor. İşte insandan bu muazzam kudret tasarrufu bir saniye bile çekilse İnsan nasıl devam etsin? Ben yemeği yediğimde ben vücudumda gerçekleşen hiçbir şeye hakim değil. Vücudumda al yuvarların ölmesi ve al yuvarların yenilenmesi, hücrelerin devamlı olarak yenilenmesi, altı ayda bütün vücudumun değişmesi. Ben hangisine hakimim? Ben bunu bilgileri okuyarak öğreniyorum. Şimdi eğer deizmin inancındaki yaratıcı gibi yarattı ve çekildi denilecek olursa bu işleri kim yapıyor? Şimdi baktığımız zaman insanın simasındaki her bir özellik aslında esas azalar olarak ittifak etmiş durumda. Yani senin burnunla benim burnum, senin kulağınla benim kulağım esas olarak aynı yerde değil mi? Ama bu kadar az bir alanda, bu kadar farklı bir iş yapmak. Bunu hangi sebebe verecek? Yani esas azalar ittifak ediyor evet ama her biri farklı. E şimdi yaratmış bırakmış olsa yaratıcı. Bu her birindeki farklılığı kim yapıyor? Ya da devamındaki bunların değişimini, bunun yenilenmesini kim yapıyor? Şimdi bakıyorsun her birinin vücudundaki özellikler de farklı. Mesela bir kod sistemi olsa bu sistemi içinde genel bir insan çıkar değil mi? Genel ve sürekli aynı devam eden bir insan çıkar. Bu işler tesadüf oluyor olsa elbet bir yerde denk gelir. Çünkü tesadüf devam edebilecek bir şey değil. Yani onun gücü yetmiyor ona. Günde üç yüz bin tane insan. Her birinin siması, her birinin vücut özellikleri, her birinin ruhi özellikleri, her birinin karakteristik özellikleri hepsi farklı tecelli ediyor. İkizler bile aynı değil. Şimdi nasıl oluyor da bu bir kod sistemi üzerine devam ediyor? Yani birazcık mantığımızı çalıştırdığımız zaman diyoruz ki burada yaratma bırakma faaliyeti değil, devamlı faal, devamlı kudret tasarrufunda bulunan, devamlı hikmet yürüten, devamlı işleten, devamlı tasarruf eden bir yaratıcı benim mantığıma daha uygun geliyor. Şimdi onlar mantık diyor ki bu mantıklı. Ya bu nasıl mantıklı olabilir ya? Ya çok basit yani. Bunu böyle halk tabirinle anlatıyorum. Bir iş kursam bile işin başında durmasın o iş yürür mü Süleyman? Sen market yürütüyorsun. Marketin başında durma, yürütür mü?
Ya bu basit ve başka bir canlının yürüteceği bir şeyde bile olmuyorken nasıl oluyor da bu kadar muhteşem bir düzen ve sürekli yenilenen bir düzen ve sürekli anlık olaylara karşı tepkime koyan bir düzen? Benim vücudumda bir yara oluyor, bütün vücut alarm vererek oraya gidiyor. O andaki kudret tasarrufunu kim yapıyor? Bütün hücreler kendi arasında iletişime geçerek hadi gelin burada iş mi yapacağız diyorlar. Şimdi buraları mantığa biraz daha vurunca aslında o tarafın mantıksız olduğu çok daha net olarak ortaya çıkıyor. Birinci olayda deizm nedir? Deizm yaratıcı yaratmış ve bırakmıştır kavramını ele alır ama bizim bu az önceki mantıksal çıkarımlarımızdan yola çıkarsak yaratıcı yaratıp bırakamaz. Yaratıcı kainatı yaratmıştır ve kainatta sürekli tedbirler ve kainatta sürekli kudret tasarrufları yapıyordur. Yoksa öbür türlüsü bir inanç oluyor, öyle söyleyeyim. Bir dogma oluyor. Deizme göre insanlar neden yaratılmış? Bu videodaki abimiz bunu cevaplarken bilimin ışık tutması sonucunda diye bir cümle kuruyor. Bilimin olayı neden, niçin ve nasıl yerine hangi sırayla gerçekleştiğini ifade etmek. Sen bilimsel bir yöntemle neden Allah beni yarattı ya da niçin bu varlık var sorusunun cevabını da zaten bulamazsın. Çünkü bu bilimin konusu olan bir olay değil. Bu olayı bilimin ışığı sonucunda diye marjinal, aslında mesnetsiz, yani bilmediğini gösteren bir cümleyle süslendirmek bu olayın doğru olduğunu göstermiyor. Devamında deizme göre insanlık ne için var sorusunda da bu videodaki abimiz buna da biz bunu bilemeyiz çünkü yaratıcı bizimle iletişime geçmemiş, bunun bilgisi var ama onda saklı, o bize bunu bildirmemiş tarzında yine dogmatik ve inanç olan bir cevap veriyor. Bu olayı güzel izah etmemiz lazım. Yaratıcı biz neden var etti? Den önce yaratıcı bizimle iletişime geçmiş mi ya da yaratıcının yani Allah'ın bizimle iletişime geçmesi mantıklı mı değil mi? Önce bu bunu konuşmamız lazım. Bunu anlamamız lazım. Şimdi önemli bir örnek vereceğim. Bir anne düşünün. Normal bir anne. Normal bir anne evladını korumak ister. Normal bir anne evladını dış tehlikelere karşı muhafaza etmek ister. Evladını sever, evladını besler, evladını barındırır. Şimdi bu özelliklere sahip normal bir annenin anormal bir şekilde evladıyla iletişim kurmadığını düşünün. Onunla konuşmadığını, ona dışarıda olan tehlikelere karşı bir uyarı yapmadığını ve onun davranması gereken hareketleri ona anlatmadığını düşünün. Bu anne sizce evladını seviyor mudur? Ya da bu anne merhametli bir anne midir? Hayır, değil mi? Şimdi bu örneği biraz açalım, kendimize vuralım. Var olmak merhametin ve sevginin gereğidir. Var olmayı gerektiren sevgi ve merhamet sıfatları aynı zamanda sevgi ve merhametin devam etmesini de gerektirir. Çünkü yarım olan bir sevgi sevgi olmaz. Yarım olan bir merhamet merhamet olamaz. İnsanı yoktan var edip dünya denilen neydi belirsiz olan bu yere gönderen Allah, bu dünyada yapmamız gereken şeyleri, nereden geldiğimizi, nereye gideceğimizi, nasıl davranmamız gerek, önümüze çıkacak tehlikeleri, bu hayatta hangi davranışları yapmamızın uygun olduğunu ve bu dünyanın tam olarak ne olduğuna dair bizimle iletişime geçmezse aynı anne örneğindeki merhametsiz anne gibi olmaz mı? Peki bizi yoktan var eden Allah'a biz merhametli dedik. Allah'ın sıfatlarına merhamet sıfatı varsa sonsuz olması lazım bu sıfatın. Sonsuz bir merhametin içine zulüm giremez. O yüzden Allah bize zulmetmeyeceği için bizimle iletişim kurması gerekir. Siz evladınıza bile bir yönlendirme yapıyorsunuz. Bak bununla görüşme. Bak bu insanla takılma. Bak bu ortamlara gitme. Bak gece bu saatte dışarıda durma. Bak bunu kullanma. Bak bunu izleme. Bak bunu okuma. Bir sürü tedbir yapıp bir sürü yönlendirme yapıyorsunuz. Şimdi anneye merhamet sıfatını ve anneye şefkat hissini veren Allah. Düşünsenize kainatta en değerli olarak yarattığı insana hiç yönlendirme yapmasın. İnsanın neyi yapması gerektiğine dair hiçbir bilgi vermesin. Bu söz konusu olabilir mi? Bakın ben öğretmenim ve ben öğrencime bir şey öğretirken önce yapması gereken şeyi anlatıyorum. Anlatmayla kalmıyorum. Bunun için bir örnekleme yapıyorum.
Ve devamında da bir denetleme yapıyorum. Yani anlamlandırmak ve izah etmek derken şu, ölüm denilen bir gerçek var. Bu hepimizin kabul ettiği bir gerçek. Bu böyle bir gerçek ki her an gelebilir ve benim hayatımda değer diye taşıdığım her şeyi bitirecek bir gerçek. Bu ölümün gerçeği ve mahiyeti ne demek? Bu ölümden sonra hayat hepimizin isteği olan bir şey, hepimizin içinde var olan bir şey. Burası nasıl bir yer? Veyahut da ben buraya nasıl hazırlanabilirim? Ya da ben bu dünyada musibetlerle karşılaşıyorum. Bu dünyada imtihanlarla karşılaşıyorum. Bu dünyada önümde yapmam gereken seçenekler hep ikiye ayrılmış. Hayır, şer, siyah, beyaz, iyi, kötü, güzel, çirkin, hep önümde seçenekler var. Neyi yapmamın doğru olduğunu bana biri bildirmezse bu merhametsizlik olur. Ve ben kendi vicdanımla bu çıkarımı yapamam. Neden? Çünkü insan boş bir levhaya benzer. İnsan vicdanını eğer doğru şekilde yönetmezse vicdanı ona gereken mahkemeyi sağlamaz. Bunu açıklayalım. Bir hırsız düşün. Zengin alıp fakire veriyor. Vicdanı rahat ediyor mu? Gayet vicdanı rahat ediyor. Peki bu yaptığı doğru mu? Peki bunun doğru olup olmadığını neye göre anlamlandıracağım ben? Bu dünyada yapılan bu iyidir, bu kötüdür. Bu hakikattir, bu değildir. Bu hayırdır, bu şerdir. Benim bunu anlamlandırmam için bir yazılı metin olması gerekiyor mu? Yazılı metin olması gerekiyor. Ve yazılı metinden sonra bu yazılı metni en iyi şekilde uygulayan ve bize ne yapmamız gerektiğini gösteren bir rol model olması gerekiyor mu? E o da gerekiyor. İşte aynı olayla Kur'an-ı Kerim benim bu hayatta karşılaşacağım tehlikelere, örnekleyelim. Zinaya yaklaşmayın diyor. Şimdi beni yapan beni benden daha iyi tanıdığı için, nerede tehlikeye düşeceğimi de bildiği için diyor ki zinaya yaklaşma. Çünkü yaklaşırsan zaten yaparsın. İnsanları gıybet etme diyor. Gıybet edersen ruhunu köreltirsin. Namaz kılman gerekiyor diyor. Sen namaz kılarsan kötülüklerden uzak kalırsın. Şimdi benim hakkımda bu kadar uyarılar yapan yaratıcı varken biz bunu tutup iletişim kurmuyor olarak adlandırırsak bu dediğim gibi bir dogma olur. Az önce söylediğim olaydaki rol model dediğim kısma bakacak olursak Kur'an bir anayasa gibi ve bu anayasanın en iyi uygulayıcısı, yani yaşayan Kur'an dediğimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam var değil mi? Şimdi ben hayatımla alakalı yapacağım bir şeyde örnekleme bakıyorum. Bakıyorum en önümde en iyi örnek Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ve onun yaşamı ve onun yaptıkları benim bu dünyada ne yapmam gerektiğine dair bana mükemmel bir örnek oluşturuyor. Peki olayın denetleme kısmı var dedik değil mi? Anlat, göster, denetle. Allah anlatıyor bize Kur'an-ı Kerim'de. Gösteriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peki denetle, işte vicdan burada devreye giriyor. Yani sen doğruyun ne olduğunu anlayarak öğrendin. Sen doğrunun ne olduğunu görerek öğrendin. Ve bunun yanında da günlük olaylarda karşılaşabileceğin tehlikelere karşı vicdan mekanizması kurulmuş. Bu vicdan mekanizmasını neye dayandırdığınla alakalı. Sen doğru bir vicdan mekanizması kurarsan tabii ki de olaylara karşı vicdan senin doğruya yönlendirmene bir sebep olabilir. Sen olaydan dini çıkarırsan, sen olaydan peygamberi çıkarırsan vicdan dediğimiz şey çok yanılabilen ve çok güzel kandırılabilen bir şey. Yani şu anda çok kötü işler yapan insanların vicdanı çok rahatsız mı zannediyorsunuz? Hayır. Çok vicdanı rahat insanlar da var. Adam öldürüyor, vicdanı rahat. Demek ki vicdan başlı başına tam bir mahkeme yöntemi değilmiş. Vicdan diğer şeylerle birleştirilmesi gerekiyor. O yüzden eğer Allah, düşünsene ya, ölüm ne demek? Bu musibetler başıma neden geliyor? Bu hayat neden var? Ben neden yaratıldım? Neyi yapmam doğru? Gibi şu dünyada şu an cevabı bulunmamış onlarca soru var. Eğer Allah benimle iletişime geçmese ya bu merhametsizlik olur. Allah da merhametsiz olamayacağından dolayı Allah benimle iletişime geçmesi gerek. Ve Allah bizimle iletişime geçiyor. Bize en doğruyu anlatıyor. Bize en doğruyu gösteriyor. Ve bize en doğruyu yaşatıyor.
Yoktan var etme merhamet ve sevginin getirisidir. Yoktan var edildikten sonra mükemmel beslenme, mükemmel barındırılma, bu hale dönüşmem ve devamında benim ihtiyaçlarımın tam olarak karşılanması, gözüme uygun şeylerin yaratılması, dilime uygun şeylerin yaratılması, burnuma uygun şeylerin yaratılması, kulağıma uygun, ruhuma uygun onlarca şeyin yaratılması aslında bizi var edenin merhametli olduğunu gösteriyor. Bu olaylarla merhametini gösteren bir yaratıcı. Bu olaylara karşı nasıl davranmam gerektiğini bana söylemezse az önceki merhamet sıfatına ters olur. Diğer bir soru: var eden var ettiklerinden bir şey bekliyor mu? Burada yine bu arkadaşın verdiği cevapta yaratıcıya insani modeller yüklersek bizden bir şey beklediğini söylüyor. Ama yaratıcıya insani özellikler vermezsek yaratıcının bizden bir şey beklemediğini söylüyor. Aslında bu çok aldatmacalı bir cevap. Yaratıcıya insani şeyler yüklüyorsunuz. Aa haşa lan, ben öyle bir şey yapar mıyım moduna geçiyor insan ama buradaki olay çok farklı bir olay. Allah zatında bulunan özelliklerin numunesini, yani bir örneğini benim üzerimde vermiş. Şimdi ben görüyorum. Beni gören birinin görmemesi mümkün mü? Ben duyuyorum. Benim duymamı sağlayan birinin duymaması mümkün mü? O halde bana verilen özelliklerin sonsuz katı Allah'ta olması gerekiyor. Buralarda olayı insanileştirmiyorum. Bu tarafta Allah'ı tanıma yolunun aslında bize verilen özelliklerle olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Ben bu özelliklere sahip olmasam yaratıcımın nasıl bir yaratıcı olduğunu anlayamam. Şimdi burada şöyle bir şey diyecekler. Şimdi sen uyuyorsun, sana uyumayı veren biri nasıl uyumaz? Allah bize diriliği verdi. Ama biz aciz olduğumuz için, diriliğimiz devamlı devam etmediği için bizim uyumamız gerekiyor. Çünkü biz aciziz. Şimdi biz bu acizliğimizle, yani o diriliğimizin yanında uykumuzun gelmesiyle hiç uykusu gelmeyen Allah'ı tanıyoruz. Eğer benim de hiç uykum gelmese, ben de sürekli diri olsam bu sefer ben acizlik modundan çıkarım. Ben görüyorum ama benim görmemde bozukluklar oluyor. Benim gördüğüm yer bulunduğum mekan ve bulunduğum zamanla mukayyet. Ama Allah zaman ve mekana bağlı olmadan bir görmeye gidiyor. İşte ben bu zıtlıklarla Allah'ı tanıyabiliyorum. Abi evet, şimdi burada soruya gelelim yani. Sorunun cevabı ne? Allah insandan bir şey bekliyor mu? Allah'ın bizi yaratma sebebi onun ihtiyacı gereği değil. Aslında burada bizim ihtiyacımız gereği. Neden? Sonsuz esma ve sıfatlarının görme ve gösterilme gereği olarak insanı yaratmış ve insandan onu yaratanı tanıması ve ona yaratana ibadet etmesi gerektiğini söylemiş. Bu tanıma gerekliliği Allah'ın ihtiyacına göre değil, bizim ihtiyacımıza göre. Neden? Şöyle düşünelim. Bilinmezlik en kötü şey. Hakkında bir dava var, hakkında bir suçlama var ve sonu belli değil. Dersin ki ceza alayım ama böyle beklemeyeyim. Neden? Çünkü bilinmezlik insanın için en mutsuz ve en rahatsız edici şey. Bilinmezlik de addettikleri bu kainatta Allah'ın yaratmış olduğu her şeyde bir bilinmezlik oluyor. Ha, ölüm bilinmezlik, ahiret bilinmezlik, neden yaşam bilinmezlik. Bu insan ruhu için en büyük zulüm. O yüzden Allah onu tanımamızı onun için değil, bizim ruhumuzdaki eksikliği, yani bunlar neden oluyor sorusunu cevaplamamız için bizi yaratmış. Yani Allah'ın ihtiyacı değil, bizim ihtiyacımız. Yani yaratıcı bizden ne bekliyor? Onu tanımamızı ve ona ibadet etmemizi bekliyor. Bunu ne için bekliyor? Çünkü onu tanımazsa biz huzurlu olamayız. Aynı şekilde de bizden ibadet etmemizi bekleyen yaratıcının sebebi de bizlerin ruhen ya hasta ve eksik olmamız ve bunu da ancak ibadetle tamamlamamız ve ancak ibadetle huzur bulabileceğimizi bildiği için bizim ihtiyacımız için bizden ibadet beklemiştir. Yoksa kendi ihtiyacı için asla değil. Bir çocuk doktora gitse ve doktordan bir ilaç istese, doktor da ilacı ona verse, bu doktorun ihtiyacı mıdır, hastanın ihtiyacı mıdır? Hastanın ihtiyacı. Aynı şekilde Allah bizim ilacımız nevinden namazı ve ibadeti bize veriyor ki biz tedavi olabilelim diye. Çünkü ruhumuzun kodu bu yarım dünyaya sığmadığı için ancak ibadetle o ruhen huzuru yakalayabiliyoruz. Yoksa bizler mutsuz, huzursuz insanlar oluruz. O yüzden Allah bizden bir şey bekliyor. Evet, ama bu onun ihtiyacı gereği değil, bizim ihtiyacımız gereği. Diğer bir soruda Kur'an'ın e, bilimsel olmadığı ve O dönemdeki ilkel toplumlara hitap ettiğini söyleniyor videoda. Bunu anlatmaya kalksak gerçekten belki aylarımızı alacak bir video hazırlamamız lazım ama Kur'an'ın bilimsel yönünü şöyle açıklayabiliriz. Öncelikle bilimi sadece laboratuvarda incelenen bir olay olarak anlamlandırdığı için Kur'an'ı bilimsel değil diyor bu videodaki arkadaşım. Aslında Kur'an'ın bilimsel yönü şöyle var. Yüzlerce bilimsel mucizesi var. Bunlardan biri o videoda söylenen yoktan var edilme, yani Big Bang denilen büyük patlama sonucunda oluşan insanlığın aslında Kur'an'da yeri olduğunu biz biliyoruz. Nasıl? En'am suresinde yerleri ve gökleri yoktan yaratan odur diye bir ayet var. Sıfır hacim sonsuz yoğunluk derken bir şeyin hacmi yoksa o yoktur. Bu durumdayken evren büyük patlama sonucunda yoktan var edilme ve yerlerin ve göklerin hepsinin yoktan var edilmesi Kur'an'da bin dört yüz sene önce söyleniyor. Şimdi o dönemde ne teleskop, ne bilimsel bir alet, ne bilimsel bir cihaz olmadığı halde Kur'an'da geçen yoktan var edilme hadisesi nasıl bilimsel olmayabilir? Nasıl ilkel toplumlara gelmiş olabilir? Bu sadece bir tanesi. Devam ediyorum. Aynı şekilde Edwin Hubble'ın bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında evrenin genişlediğini ispat ederek Nobel ödülü aldığı mesele, biz göğü büyük bir kudretle yarattık ve biz onu genişleticiyiz. Zariyat suresine geçen bir ayet ve bu bin dokuz yüz yirmi beş yılında daha ispatlanıyor. Aynı şekilde New York Times gazetesinde geçen bir haberde karaların azalmasından, yani eriyerek azalmasından bahsediyor. Yine aynı şekilde Kur'an'da bu geçiyor. Aynı şekilde kıtaların sürüklenmesi, göğün yedi katman olması, yani hidrosfer, litosfer, asfenosfer, üst manto, alt manto, dış çekirdek ve iç çekirdek olarak yedi katman olduğu evrenin zaten bilinen bir şey. Bu da aynı şekilde yine Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Bilimsellik üzerine gidiyorum. Yine Kur'an'da astronomi, fiziksel, matematiksel, genetik, jeolojik, hatta daktiloskopi yani parmak izi bilimine kadar her konuda ayetler var. Ve sadece bununla kalmayıp biyolojik, fizyolojik, hatta hıfzı dediğimiz koruyucu hekimliğe kadar Kur'an'da bununla alakalı ayetler var. Kur'an'ın sadece bilimsel yönü de değil ve bunun yanında Kur'an'ın sosyolojik yönü var. İnsanların ihtiyaçlarına cevap vermesi var. İnsanları terbiye ve ıslah etme yönü var ve Kur'an'ın ekonomik yönü var. Kendine has üslubu, gelecekten haber vermesi, ümmi bir zattan zuhur etmesi, insanların algılamasının bile üstündeki şeylerden bahsetmesi ve az önce saydığımız binlerce mucize. Şimdi bunların hepsini aldığımızda, dediğim gibi çok özet anlattığımızda bile videoda geçen Kur'an ilkel, Kur'an ilkel bir kabileye gelmiştir ve bilimsel değildir dediği meselenin aslında ne kadar altı boş olduğunu, ne kadar inanç cümlesi olduğunu, hiçbir delili olmadığını hepimiz görüyoruz. Videonun içinde geçen ufak ufak kafa karıştırıcı şeyler var. Mesela Nuh tufanından bahsediyor. Ne bilmemezlikten kaynaklı. Nuh tufanı dünyanın belli bir bölgesinde olduğu için bütün hayvanların içine sığması gibi bir durum değil ve hatta bütün hayvanların okyanuslara geçerek o gemiye gelmesi değil, belli bölgede olduğu için o bölgedeki hayvanların o gemiye alınma durumu var. O yüzden bu dediği olay tamamen düşüyor. Devamında Lut kavminin nasıl oluyor elli bin toplamı eşcinsel olduğu söyleniyor. Hayır öyle değil. Lut kavminin otuz üç kişi böyle bir durumda. Fakat geriye kalan seksen bin kişi o otuz üç kişinin durumuna itiraz etmeyip zulme rıza gösterdikleri için umumi bir helaket söz konusu. Yaşayan elli bin tane insanla mı eşcinsel değil. Bu yüzden bu kadar basit yine onun sorduğu soru çürümüş oluyor. Hazreti Lut neden orada? Yani neden oraya gönderilmiş soruyor. Aslında bu da çok basit. Yani karanlığın bulunduğu yerde ışık olması lazım. Kötülüğün bulunduğu yerde iyilik olması lazım. Allah da o yüzden belki de en bozuk olan kavimleri bu peygamberleri yolluyor. Kadınları dövün ayetinden bahsediyor. Yani kadınların e, dövülmesi gerektiği ayetinden bahsediyor. Yine bilinmemezlik, yine bilmemezlik ve araştırmamanın getirmiş olduğu bir soru. Kur'an'da üç aşamalı olarak anlatılıyor. Birinci aşamada önce öğütler verin, devamında yataklarınızı ayırın ve devamında hafifçe vurun. Yani dövmek manasında zarar vermek, yüze vurmamak ve hatta onu hafifçe vurmak manasında da yüze vurmamak ve zarar vermemek durumu var.
Bu Kur'an'daki bir ruhsat. Üç aşamalı bir ruhsat. Ama yaşamdaki yerinin ne olduğuna Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hayatından bakmamız lazım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ikisi sıralamayı yapmış. Evet, öğüt vermiş. Yataklarını ayırıp bir ay uzak kaldığı olmuş ama asla üçüncü ruhsata başvurmamış. Asla kadına vurmaya başvurmamış. Hatta bunu yapan bir sahabeye çok ciddi şekilde kızmış ve ona tepki vermiş. Ve aynı zamanda burada kadınları dövün dediği mesele de yani yemek yapmadı, yok canımı sıktı, yok başımı ağrıttı, yok çok konuştu değil de onun namusuna leke getirecek, onun izzet ve şerefine, hatta İslamiyet'e leke getirebilecek bir durum olması halinde o da üçüncü ruhsat olarak başvurması gereken bir durumu sen tutup dersen ki bak Kur'an kadınları dövün diyor. Bu dediğim gibi yine bilmemezlikten kaynaklı. Ve son olarak dediği Hazreti Ayşe ile evlenme durumundan bahsediyor anladığım kadarıyla orada. İşte küçük yaşta birinin büyük yaşta biriyle evlendirilmesi. Bu da yine bilmemezlikten kaynaklı. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hatice'yi kaybettikten sonra hem ev işlerine yardımcı hem İslam dininin yayılmasında bir yardımcı bir eş durumunda bulunuyor. Ve bu durumda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam elli yaşında. Hazreti Peygamber'in Hazreti Ayşe ile evlenme durumu nübüvvet geldikten on yıl sonra gerçekleşiyor. Nübüvvet geldiğinde Hazreti Ayşe yedi sekiz yaşlarında olduğunu varsayarsak on yıl sonra geldiğinde Hazreti Ayşe'nin aslında on yedi on sekiz yaşlarında olduğu gerçeği ortaya çıkıyor. Bu da sıcak bir toplum olan Arabistan toplumunda evlenmek için gayet yeterli bir yaş oluyor ve sadece Hazreti Ayşe ile evlenmesinin sebebi yani o yaşsal bir olay değil de Hazreti Peygamber'in davasına yardımcı olabilecek bir eş sıfatı taşıdığı için Hazreti Ayşe ile evlenme durumu var. Yani bu da yine bilmemezlikten kaynaklı ufak izahlarla bunun da cevabını bulabiliyoruz. Videoda geçen diğer bir soru da öldükten sonra ne olacak? Yine bu videodaki arkadaşımız soruya verdiği cevap bilmiyoruz. Böyle olacak dersek dogma olur diye yine bir dogmanın içine düştüğü bir durum. Aslında bilmiyoruz değil yani. Bilmeyi düşünmüyoruz ya da bilmeyi araştırmıyoruz dememiz lazım. Madem bilmiyorsun o zaman konuşma. Madem bilmiyorsun o zaman video çekme. Bilen birine bir sor acaba bu ne demek? Bir soralım bakalım ne demek. Ben bilen biri olduğum için değil. Ben de Kur'an'daki ve Risale-i Nur'da anlatılan hakikatleri sizlere anlatmaya çalışıyorum, aktarmaya çalışıyorum. Şimdi şöyle düşünün. Hayat sahipleri içindeki en değerli varlık insan ve hayat sahipleri içindeki üçüncü sırada olan bitki hayatına biraz inceleyin. Mesela bir tohum. Tohum toprağın altına girer ve ölür. Ve öldükten sonra tekrar yaşam fırsatı bularak büyür ve meyve verir. Şimdi çok basit bir çıkarımla tohuma bile yaşam fırsatı veren Allah en değerli varlık kıldığı insana yaşam fırsatı vermezse sizce bu merhametlice olur mu? İnsanın içine binlerce istek ve arzu koyan, yani bunları hepimiz kendi hayatımızdan biliyoruz. Sevdiğimiz bir şeyin bitmemesini istiyoruz. Güzel olan bir şeyin sürekli devam etmesini istiyoruz. Ölmek istemiyoruz, yaşlanmak istemiyoruz, acı çekmek istemiyoruz, hastalık gelmesini istemiyoruz. Bunlar hepimizin içinde bulunan istekler. Fakat yaşadığımız dünya bu isteklerimizi karşılayabilecek bir yapıya sahip asla değil. O zaman bizim burada ne çıkarımı yapmamız lazım? Demek ki benim içime bu hislerimi veren Allah benim bu hislerimi karşılayabilecek bir mekan yaratacak ve ben orada bu hislerimi karşılayacağım. Bir tatil bölgesinde olduğunu düşünün. O tatil bölgesinde arzu olarak barındırdığınız ne varsa karşılanıyor. Ve tam bu anda bir tsunami afeti geliyor. O arzu diye adlandırdığınız her şeyden daha kuvvetli bir arzu var. Ne? Yaşam arzusu. Bunların hepsinin önüne geçer. Onların hiçbirisini size düşündürmez. Ve düşünün ki bu hayatta benim su içme arzum var, karşılanıyor.
Benim görme arzum var, karşılanıyor. Benim duyma arzum var, karşılanıyor. Benim midemin arzuları karşılanıyor. Benim ruhumun arzuları karşılanıyor ve binlerce arzularım var. Bunların hepsi karşılanıyor. Ve bunların hepsinden daha güçlü olan yaşama arzum var. Ve bu yaşama arzum kimilerinin yirmi, kimilerinin otuz, kimilerinin kırk, kimilerinin yetmiş, kimilerinin yüz senede yaşayan ve biten bir özelliğe sahip olursa bu akla sığar mı? Yani Allah bütün her arzumu karşılayacak ama yaşama arzumu sadece bu dünyadan ibaret bırakacak. Bu mantıklı değil. Gerçekten mantıklı değil. Yani şunu diyoruz, yani Allah eğer vermek istemeseydi bizim bizim içimize istemeyi de vermezdi. E ben bu ben diyorum ki şimdi anne karnından gidelim. Anne karnında benim elim var, ayağım var, vücudum var, gözlerim var, kulaklarım var ve öylece duruyorum anne karnında. Ve anne karnında ben birazcık şuurlansam düşünürüm ki bana verilen bu özelliklerin burada kullanım yeri yok. Ben bunları kullanamıyorum. Ama ne oluyor? Kordon bağıyla hayat devam ediyor. Kordon bağı kesiliyor. Kordon bağı kesildikten sonra bu dünyadaki yaşamı başlamış oluyor. Ve bu dünyadaki yaşamında orada verilen özelliklerin kullanıldığı fark ediliyor. Ve burada karşılanabilen özelliklerimin yanında karşılanamayan özelliklerim de var. Bitmeme isteğim, devamlı olma isteğim, sürekli olma isteğimi devamsız, süreksiz ve yarım bir dünya karşılamıyor. O zaman devamlı, sürekli, tam bir ahiret hayatı olacak. Yani öldükten sonra bir hayat olacak ki ben bu isteklerimi karşılayabileyim. Bunu öyle olduğunu istiyorsunuz diye öyle dersek çok basit bir olay olur. Bunu şöyle temellendirelim. Allah hikmetsiz bir şey yapmaz. Bir şeyin kullanım amacını verip kullanımını vermezse bu hikmetsiz olur. Ve siz de yaratıcıya inanıyorsunuz. Deistler olarak söylüyorum. İnandığınız yaratıcı hikmetsiz iş yapmayacağı gibi isteği verip karşılama imkanı vermezse bu hikmetsiz olacak. Allah hikmetsizlik yakışmaz. O yüzden ahiret olması gerekiyor. O yüzden bilmiyoruz diye söylediğimiz şeye biz biliyoruz ve ahiret var. Şöyle düşünün ya. Bu dünyada zulme uğrayan insanlar var. Bunların karşılığını alma durumu bu dünyada var mı? Hayır. Zulmeden zulmünde gidiyor. Zulmedilen de masumluğuna gidiyor. Bunların bir karşılığı olmazsa nerede adalet? İçimize adaletin yerini bulması denen bir istek var. Yani şurada yolda bir hayvana tekme atan bir insanın bile yere düşüp bacağını yaralanması isteğimiz içimizden geçiyor. Yani bir adalet tecelli etme isteğimiz var. Ama bu dünya böyle bir yer değil. Tecelli etmiyor. Ne olacak yani o zulmedilen insanlar hakkını alamazsa ne olacak? Yani bu dünyadan sonra bir hayat olmazsa ne olacak? Ben soruyorum. Ya da şöyle düşünün. Allah'a isyan eden insanlar var. Allah'ın dediklerini kabul etmeyen ve Allah'ın bu kainattaki olan tasarrufunu kabul etmeyen insanlar var. Ve Allah'ın bütün kainattaki hukukuna tecavüz ediyorlar. Şimdi onlar cezasız kalmazsa ne olacak? Ya da tam tersi yaratılış mahiyetini anlayan ve buna uygun yaşayan insanlar var. Onlar da mükafatını alması lazım. Demek ki bu çıkarımlardan yola çıkarak ben diyorum ki bir alem var. O alemde haklı hakkını, haksız da yine hakkını alarak cezasını ve bu dünyada ceza almayanlar orada cezasını, burada mükafat alamayanlar orada mükafatını alacak bir alem var ve biz oraya gidiyoruz. Yani şöyle düşünün. Sonsuz yaşama hissini veren Allah nasıl olur da insanı sonsuz yok eder? En son şunu söyleyerek bitiriyorum. Orada bir cümle çok dikkatimi çekti. En dokunan cümlelerden biri oydu. Çünkü diğerlerinin hepsi cevap verilebilecek basit şeylerdi. Burada bir yafta var. Din insanları kirletiyor. Din insanları koyu karanlıklara atıyor.
Diyor videoda. Şimdi birazcık yine mantıksal çıkarımlarla birlikte birazcık düşünelim. İslam dini bin dört yüz sene önce geldiğinde karanlık denilen şeyin ta kendisi yaşandığı bir dönemdi. Kadınlara şu anki değerini verilmeyi bırak bir obje olarak kullanılıyordu. Eşi ölen bir insanın üzerine ilk ceket atan insan onun sahibi olabiliyordu. kırka elliye yakın eşi olan insanlar vardı. Kız çocukları diri diri toprağa gömülüyordu. Haya, namus, edep namına hiçbir şey bırakılmayıp insanlar rızkı kendinin yapmış olduğu bir puta veriyordu. Ahlak kavramı, güzellik kavramı yokken bin dört yüz sene önce Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ile birlikte dürüstlük, adalet, vicdan, ahlak, güzellik denen ne varsa bunu başlatan insan Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselamken nasıl olur da din insanları kirletir? Düşmanına bile kestiği kurbanın en güzel yerini yollayan bir din nasıl oluyor da kötü olabilir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a kadınlar ve mallar teklif edildiğinde bir elime ayı bir elime güneşi verseniz de ben davamdan vazgeçmem denen bir samimiyet nasıl olur da insanı karanlığa atabilir? Nasıl olur da menfaatli olabilir? Nasıl olur da rant için olabilir? Acaba bunu kötüye kullanan görünüşte dindarlar olduğu için mi siz böyle düşünüyorsunuz? Birazcık sorgulamamız lazım. Olayı sadece toplumsal güzellik olarak değil, aklımı, kalbimi, ruhumu tatmin eden, aklıma gelen bütün sorulara cevap veren ve benim ihtiyaçlarımı da tam karşılayan bir din mi insanlığı karanlığa atıyor? Yoksa hiç araştırma bile yapmadan bilmiyoruz, yoktur, dogmadır, inanmıyoruz, böyledir diyen bir inançsızlık mı insanı karanlığa atıyor? Aile hayatından tutun toplum hayatına, okul hayatından tutun ticaret hayatına, insanın yatak odasından tutun tuvaletteki davranışlarına kadar en güzel ve en doğruyu anlatan bir din mi insanı koyu karanlıklara atıyor? Yoksa hiçbir şeyi açıklamayan, insanın hür nefsinin yani o kötü isteklerinin tam karşılanmasını bekleyen bir dinsizlik mi insanı kötülüğe atıyor? Koyu karanlıklara atıyor. Yoksa din insanları kirletiyor, yok din insanları koyu karanlıklara atıyor. Bunları lafla söylemek kolay. Neden? Çünkü sen dini yaşamadın. Dini yaşamayan bir insan dinin ne olduğunu tabii ki anlayamaz. Sadece dini dışarıdan yorumlayarak din anlayamaz. İçine girmen lazım. Onu yaşaman lazım. Onun içinde gerçeğini uygulaman lazım. Ama bunu da kötü örneklere bakarak yapamazsın. Çünkü kötü örneklere bakarak İslam öğrenilmez. İslam güzel örneklere ve anlatılanlara bakılarak öğrenilir. Eğer siz bunu tutup kötü örnekler yüzünden dinin böyle olduğunu söylerseniz siz kirletmiş olursunuz. Siz koyu karanlıklara atmış olursunuz. Yani şu anda on altı, on yedi, yirmi, yirmi beş yaşında liseli, üniversiteli hayatı büyük olan bütün insanların kafasını karıştıracak yarısı doğru olan bilgilerle insanları kötü karanlıklara atan siz misiniz? Yoksa hem akli, hem mantıki, hem kalbi, hem ruhi cevaplar verip insanlığı tatmin eden biz mi insanları kirletiyoruz? O yüzden doğruyu doğru yerde aramak ve yanlışın karşısında doğru olarak durmamız bizim en büyük vazifemiz. Bundan sonra böyle yapmanız dileğiyle Allah'a emanet olun.